Ulan almayacak lan.
4 kişi var abi. 4 kişi var. 2 burada. Biz arkadaşlarımız, kızlar burada.
Olur olur.
Kanka dur.
Ya üstüne koy.
Yok bir dökelim böyle bak.
Sessiz konuşuyoruz.
Tamam.
Video çekiyorsun.
Ağızda bir karış sigara. <laughs> Sessiz konuşuyoruz.
Böreğin içine koyma. Çok mu?
Oğlum aldıramayacağını şimdi.
Oho sen duman et. Bizim duman eder suyun içinde.
Bastır bastır eline bastır. Tep tep.
Harbiden aldıramayacaksınız lan. Çok mu olacak?
Almaz mıyım sen varil gibi o be.
Ha? Alıyor mu? Varil gibi.
Ne bağırıyorsun oğlum? Video çekiyorum görmüyor musun?
Soğan da koydum.
Azıcık daha et koy ya.
Et dolduracağız be eti.
Oğlum azıcık et koy.
Dur be ya. Karışmayın siz ya. Koyar ya.
Abi alırım ya.
Soğan.
Abi etlere baksana. 10 numara olmuş lan.
Soğan az oldu.
E domates koyadınız mı hiç?
Domates en üstünde. Şimdi o karışacak. Suyunu alacak. Ona bakacağız orada arada.
Oğlum et de aşağıda olması lazımdı bence.
Bu oyuna ilave edeceğiz domatesi.
Yanıyor o zaman çok.
Yanıyor. Altta patates olacak.
Zaten bundan pişmiş etler baksana.
Geçen ondan yaptı ya.
Tamam mı? Üst katman bu mu yani?
Dur dur.
Üst katman.
Kömürün içine gömelim bence.
Komple kapayalım. Çukur açalım.
Tabi haline alırız.
Abi biraz daha soğan.
<laughs> İyice pişsin.
Domatesi biliyorsun Tayfun abi gelecek, patatesi daha koy. Geçenki gibi yapalım.
Ne diyorsun Ahmet?
Ya geçen ilave ettik ya boyuna. Bak o şekilde yapalım. Boyuna suyu erisin.
Tayfun abi ilave etti ama bu suyu etti. Yaktık hepsini. Şey yaptı.
Susuz mu kaldı?
İs koktu çok. Kapağını boynu açtı o.
Ha, açmayın abi o zaman açmayın.
O neden o?
Nasıl olacaksa o.
O ne?
Şimdi koyun ne koyacaksanız ziyan olursa olsun.
Tamam o. Ya, yani.
Ne olacaksa şimdi.
At.
Daha domates koyacağız onun içine.
Ahmet.
Sus Ahmet.
Anlattım mı ben sana? Anladın mı benim demediğimi?
Bizim geçmiş. Şişe sokalım.
Yeter mi?
Bas bas da.
Olmazsa.
Oğlum tep elinde sen ya. Sık,
Tep tep.
Ahmet.
sıktın. Ha ha.
Ha Mustafa. Ha. Çömlen götü güp diyecek. <laughs>
Yok çıkmaz. Bu yağıyla devireceksiniz mi ya?
Yok acık ya sen.
Daha
Azıcık
İyi dökecek.
dökeceğiz ya, bunu devireceğiz onun içine.
yağ döksene. Anasının nikahı.
Anasının.
<laughs> Şakır şakır.
Ama anasının.
Yağmayacağız amına koyayım akşam akşam. Tamam yeter.
Suyunu koyalım domatesler.
Suyunu suyunu.
Anasını
Suyunu koyalım.
Dök dök.
Ahmet ha.
Dök dök.
Suyunu suyunu.
Domatesin hepsini dök.
Dök dök.
Kule gibi olacak.
Dök dök.
Ahmet bir kere söyle.
Ha, kule gibi.
Suyunu suyunu. Suyunu koyalım.
Al Ahmet sana soğan. Ha sana soğan Ahmet.
Dök dök dök.
Tamam lan düzgün ol tamam.
Tamam oğlum tamam lan. Öküz.
Bu coştan mı döktü ama?
<laughs> Tamam.
Oğlum ben soğan döktüm.
Coştan mı bakıyorsun?
Lan <laughs> Allah Allah. <clears throat> Oğlum adam <clears throat> evin üstünden atladı atlayacaksın mı?
Soğan döktüm ben ya.
Ya şuna mı de? <laughs> Kapadın mı?
Ha.
Olmadı ama
Birimiz gitsek Fatih
Hiçbir şey
soğanlar arada kaldı.
giden bir hamur ası bir avuç.
olmaz.
Harbiden ha amma olur ha. Hadi lan.
Al da gel lan.
Hadi lan koy şuraya şunu koy. 2 dakika. Ahmet kop.
Arayın Fatih'i.
Ahmet kop.
Fatih'i arayın. Umut ver gidelim kardeşim hadi.
Ahmet alır.
Git be, hayır be bana ne?